Herkese merhaba dostlar. Bugün sizlerle birlikte bir Lich Farm'ı çekmek istedim. Lich slotu bildiğiniz üzere buz, MS ve çöp atabiliyor. Ben de bunu denemek için geldim buraya. Üzerime de 24 saat yetebilecek kadar geniye aldım. Anladığınız üzere 24 saat boyunca burada kalacağım. Yani benim için bu satan slotlar genellikle özellikle EMC ve Luferson'da ise böyle 3 saat, 5 saat veyahut da 10 saatte tam olarak potansiyelini anlayamayabiliyorsunuz. 24 saate vurmak gerekiyor. Ben tabii ki de gelmeden önce bu slotu bir kere denedim. Şöyle söyleyeyim size, 4 saatte 3 bus attı, kalan 6 saatte 2 bus atmıştı bana. 10 saat denemiştim. O yüzden biraz droplar dengesiz gelmişti. Ve bu sefer 24 saat denemek istedim. Bunu da aynı zamanda kayıt altına almak istedim. Gördüğünüz gibi yanımda da Magem var. Boş olduğum zamanlarda kendimi Mage ile TP ederek kendimi biraz daha Genie Hammer masrafından kurtarmak istiyorum. Onun haricinde hemen sizlere şeyleri göstereyim. Kestiğim mob sayısını. 10.333 adet mob kesmişiz. Ve buraya da not aldım ilk başta. Zaten ben de videodan aynı zamanda bunları görüp sizlere aktarırım. Bugün 4 Mart Perşembe günü, saat şu anda tam olarak 12'de bu kayda başlıyorum. Aksaklıklar olabilir, JR'lere gidebilirim, herhangi bir şey olabilir, elektrikler kesilebilir, karakter DC olabilir. Bu yüzden zaten yaptığımız farmı olabildiğince genilerden anlayacağız. Tabii ki de bu tarz slotlarda önemli olan slotta devamlılıktır. Slottan hiç çıkmamamız gerekiyor. O yüzden inşallah böyle sıkıntılar yaşamayız. Geni ayarlarımı da bu şekilde göstereyim size. 35 atak range'de yapıyorum çünkü bazen bu iki slot arasındaki mesafe 35 civarı olabiliyor. Bazen 35'ten bile fazla oluyor ama şöyle bir durum oluyor bu sefer de. Mesela buradaki mobu kestiği zaman buradaki mob da aynı şekilde yakında doğarsa diğer slota kayabiliyor. Bu da size bir aynı zamanda dezavantaj sağlıyor. Ekstradan da eğer humansanız bu slotu dönmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bu şekilde çitlerin arkasında falan slot bug'da kalabiliyor. İki köşe slottan birini dönerseniz sizin için bu çok daha iyi olur. Ben lafı çok fazla uzatmadan hemen burada Gen'imi başlatayım. Loot ayarımı da göstereyim. Bilgisayar başında olduğum için loot ayarım şu anda 0K'da. Her şeyi almak istiyorum. Olabildiğince de bilgisayar başında kalacağım. Karakterimiz bazen 4 bazen 3 atıyor. Eğer slota koşarsa R vuruyor. 3 atıyor. Şöyle birlikte keselim. Ben ara ara zaten size dropları aktarırım. Böyle 2 saat, 3 saat, 5 saat diye de mutlaka detaylarını eklerim. Siz de zaten buradan takip edebilirsiniz.
Şöyle gördüğünüz gibi Jenny de çok rahat bir şekilde dönebiliyor karakter. Şu anda slotu bekliyor zaten çıkmasını. Ben birkaç saat sonra tekrardan kayda girerim sizlerle birlikte. Dostlar, bir şeyi aktarmayı unutmuşum sizlere. Ne kadar AP ile döndüğümü. Şu anda 1864 AP'm var benim. Hiçbir şekilde patoslarım yok. AP kanadım falan yok. İtemleri de şöyle göstereyim. 6-6 Large Breaker, Old takılar, 7 set, Old Rock ve şöyle de bir idarelik bir 8 STR'li takımız var. Bu şekilde bir çarla çok rahat dönebilirsiniz. Şöyle bir şey var. AP'niz böyle 2K olursa buraya 4 değil de 3 atarsınız. Bu da sizin için tabii ki de ekstra bir kazanç olur. Mana masrafınız düşer. Slotu daha rahat dönersiniz. Daha az RPR yaparsınız. Bu da sizin için bir kazanç olur ama benim için bu şu anda ideal zaten. Bu slot için ekstra bir şey daha aktarabilirim. Eğer ki AP'niz yetiyorsa bu tarz slotlarda herhangi bir Battle Price'da herhangi bir slotu dönerken Large Breaker yerine artı 7 Weight Hammer da alabilirsiniz. APS evet biraz daha düşük ama durability'si daha fazla. 24 saatlik düzenli olarak bir ay boyunca farm atıyorsanız eğer bu size ekstradan bir kazanç sağlayabilir. Yani nereden baksanız %7, %8 kadar daha az Magic Hammer yemenizi sağlayabilir. Bu da 30 güne vurunca ciddi bir Magic Hammer sayısı yapıyor. Şu anda aktaracaklarım bu kadar. Tekrardan kayda gireriz önemli bir şey olursa. Dostlar, tam böyle RPR'miz gelmek üzereyken ben de yavaştan kayıta girmeye hazırlanıyordum ki ilginç bir ana tanıklık ettim. Üst üste 2 adet Monster Stone aldık. Bir adet burada solda gördüğünüz gibi ve bir adet de burada gördüğünüz gibi üst üste sanırım 4 mobun ikisinden Monster Stone aldık. Ben bunu aktarmak için kayıda girdim. Yaklaşık bir 5-6 dakika sonra da zaten repair'ımız gelir. O arada town atıp town'da tekrardan çöplerimizi satarken sizlerle kayıta girerim. Evet dostlar, silahımız patladı. Hemen şöyle town'umuzu atalım. Yaklaşık olarak sanırım 13 dakika, 28'de buradan 41 dakikadır slottayız. 41 dakikada silahımız patladı. Ve daha yeni aktardığım gibi şans eseri 2 adet de Monster Stone aldık. Hemen gidelim bir çöplerimizi satalım şu şekilde. Yani fena olmayan bir çöp drop'u var. Ben şöyle izninizle bir yerimde de kaç K birikmiş ona bakmak istiyorum. Yan karakterimde de aşağı yukarı 250K kadar bir coin birikmiş. Yani burası bize 40 dakikada çöpleriyle birlikte 700K kadar bir para atmış bulunuyor. Fena değil. 2 adet de MS'mizi aldık. Bu da çok güzel oldu bizim için. Biraz şans bizden yanaydı. Şuradan hemen CV'mi alıp sanırım biraz kayıtlı olduğum için Kastı. CV'mizi alıp kendimizi hemen TP ettirelim. Şu an kendimizi TP ettirdik. Slota geldik. CV'mizi aldık. Tekrardan ikinci tur için biz Genimizi başlatalım. Şöyle bir slotu sizlerle birlikte daha keseyim, nasıl kestiğimi görmeniz açısından. Burası aşağıda kalmış. Şöyle. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bazen bu şekilde Z'ye almıyor slota eklediğiniz ama ben şu anda elimle ZR yaptım slot bir düzenli çıkması için. Bazen gerçekten iki slot arasındaki mesafe açılabiliyor. Şimdi sanırım düzene girecektir slotumuz. Evet, şu anda düzene girdi. Şöyle isterseniz birkaç slot daha birlikte keselim. Fena değil. Yani full AFK slotu genedeyken de çok rahat bir şekilde kesebiliyorsunuz istemsiz bir şekilde. Çöpleri de güzel attı. Fena atmadı aslında. Tabii ben loot'u 0K yaptığım için bütün çöpleri görebildik. Loot'u olabildiğince 0K'da tutmaya ben devam edeceğim zaten. Bakalım. Ben tekrardan ekstra bir drop alırsak, tabii ben de fark edersem kayıta girmeye çalışırım. Evet dostlar, ilk busumuzu aldık. Şöyle sağ alttan da hemen göstereyim sizlere gördüğünüz gibi. İlk busumuzu aldık. Buradan yaklaşık olarak sanırım 2 saat 14-15 dakika kadar bir süre olmuş. Tahmini olarak tam aklımda değil ama videodan tekrardan kontrol ederiz. 2 saatte bir busumuzu aldık. 3 tane de MS'mizi aldık. Yaklaşık olarak üstümüzde 1M200K nakit var. Diğer çarımızda da şu anda bakmadım ama eminim bir 400-500K doğru da birikmiştir. Şu anlık slot gayet güzel gidiyor. Elle RPR yaptım. Hiç Genie Hammer basmadım. Onun haricinde 2 saat 15 dakikada 150 adet pot yemişiz. Fena değil. Çok aşırı bir pot masrafımız yok bence. Pot masrafı burada göz ardı edilebilir. AP'niz biraz daha yüksekse belki pot masrafını daha da düşürebilirsiniz sizler. Ben tekrardan güzel bir drop alırsak kayda girerim. Şöyle Genie'mi tekrardan başlatayım. Dostlar, herkese tekrardan merhaba. Yaklaşık farmımızın 4 saat 10. dakikasındayız tam olarak ve ikinci busumuzu aldık. Üzerimizde de totalde 8 adet MS var. Yani her MS çıktığında göstermek istemedim. Birkaç kez gösterdim ama zaten MS attığını biliyoruz bu level'larda. Önemli olan bizim için boost droplarıydı. Sanırım her 2 saatte bir adet boost atıyor diye düşünüyorum. Şu ana kadar öyle gözüküyor. Biz farmımıza devam edelim.
Bu saldıkça eğer ben de denk gelirsem, görürsem o arada sizlere tekrardan aktarmaya çalışırım. Dostlar, tam 10 saat oldu slota geleli ve droplar üzerimize gördüğünüz gibi biraz şaşkınlık içerisindeyim açıkçası. Daha önce döndüğümde 10 saatte 5 adet bus almıştım. Hatta bu videoyu çekmeden önceki gece dönmüştüm slotu. Ama bu kadar MS drop'u almamıştım. Sanki slot MS ve bus'un ne tarafa doğru kayacağını, yani hangisinden daha çok atacağı konusunda çok bir fikir sahibi olmamıza izin vermiyor. <clears throat> Baktığınız zaman 6, 8, 10, 12, 15 adet MS almışız. Fena değil 10 saat için. 2 adet de bus almışız. Yani ben en az 4-5 adet bus bekliyordum açıkçası. Düşük aldık. Ama şöyle bir şey var. Bu iki busu ilk 4 saat aldık. Zaten kayıtlarını da almıştım busları alırken. Onun haricinde kalan 5-6 saat mi hiçbir şey atmadı. Bus namına gerçekten çok ilginç. Şöyle buraya not almıştım ben kaç mobla başladığımızı ve kaç adet mana harcadığımızı. 10 saatte yaklaşık olarak işte 750 mana diyebiliriz. 732 mana harcamışız 10 saatte. Kestiğimiz bir mob sayısına bakalım. 10.333 adet mob sayımız vardı. 13.613 adet mob, yani yaklaşık olarak 1300 adet 3300 adet mob kesmişiz. Fena değil 10 saat için. Ben olabildiğince gün boyunca zaten bilgisayar başındaydım. Gerek derslerim olsun, gerek diğer videoların editleri olsun. Onlarla uğraştığım için gün boyunca elle RPR'lere gittim, üstümü boşalttım. 10 saatte de bir 7-7.5 M arası bir coin geldi. Aslında daha fazla coin geldi. Çünkü buradan kitap paralarını düştüm yani. Ben rahat bir 800-900K kitap için harcamışımdır bu süre boyunca. Slot biraz değişik, beni de şaşırttı. Tam da ne diyeceğimi bilemiyorum şimdi. Bir 24 saat olsun. Şu anda saat zaten 22.36. JR vakti. Destan sunucusu maalesef JR'leri bayağı bir yoğun oluyor. Laglı oluyor sunucu genelde. Şimdi ben tekrardan kalan 14 saatimizi de bitireceğim. Artık sabaha görüşürüz diyelim. Çünkü gece kayıt alabileceğimi pek sanmıyorum. Yani 2-2,5 saatte de ekstra bir drop atarsa o zaman kayda girerim. Artık ertesi günü sabahında görüşmek üzere. Evet dostlar, tekrardan herkese merhaba. Saat Türkiye saatiyle yaklaşık olarak 7.30. Yani farmımıza başlamamızın üzerine şöyle üzerimdeki geniyi de göstereyim. Sanırım 18.5 saat falan, 18 saat civarı falan bir şeyler olmuş.
Gece güzel drop atmış. Güzel bir boost drop almışız. 7 adet. Ama bu sefer üzerimizden de gördüğünüz gibi sadece sanırım 2 adet, 3 adet MS alabilmişiz. Şöyle gecede loot'umu bayağı yükseltmiştim. 150k yapmıştım. 2 adet çöp gelmiş. Aslında fena çöp gelmiyordu. Her tur üstümde oluyordu ama demek ki öyle çok fazla 100k üzerinde çöp atmıyordu. Ben üstümün dolacağını tahmin ediyordum. Şöyle bir geniye bir durdurayım. Şu son mobu da keselim elimizle. Şöyle bir kesilen bir mob sayısına bakayım. 16.929'a yaklaşmış. Yani yaklaşık olarak 6600'e yakın bir mob kesmişiz 18 saatte. Ya umarım bunu 10.000'e tamamlayabiliriz. 10.000'e tamamlarsak fena olmaz. Güzel olur. Yani <laughs> iyi olur işte en azından. Şimdi sabah kalkıp ne diyeceğimi de bilemedim. Direkt kayıta girmek istedim. Şaşırdım 7 adet bu satmasına. Onun haricinde yani bu ikinci turda slot değiştirdim. Gördüğünüz üzere sağ slottaydım. Biraz böyle Knight Online hurafelerinden birini inanıp dedim acaba slotta mı bir sıkıntı var? Bu kadar uzun saat atmadı. Sanki slotta değil de sanki biraz şans gibi bir şey buradaki droplar. Yani ağırlıklı olarak MS mi çok atacak, ağırlıklı olarak buz mu çok atacak hiçbir fikrim yok. Bence slotun da bir fikri yok. Rastgele ikisinden birine ağırlık veriyor düzen olarak. Şunu da aktarayım. Slottan hiç çıkmadım. Yani atağı hiç durdurmadım yaklaşık olarak 18,5 saattir. Bir sadece bir relok atmam gerekti. O kadar. Onun haricinde hiç atağı durdurmadım. Devamlı olarak istikrarlı bir şekilde farmımızı attık. Bakalım 24 saati tamamlayalım bir. İnşallah 24 saatin sonunda bir 3 tane daha bus alsak bana yeterli olacaktır. Umarım o 3 busu da alabiliriz. Tekrardan ben o zaman kayda girerim. Ekstra bir durum olursa. Herkese merhaba dostlar. Tekrardan bir kayda girmek istedim. Çünkü tam olarak şu anda 20 saatimiz aşağı yukarı doldu sayılır. 1-2 dakika kalmış 20 saatimiz dolması da. Bu da çok önemli bir şey değil. 20 saatlik dropları göstermemin sebebi 20 saat bizim için çok önemli farmda. Bildiğiniz üzere bir paket Genie süresi 20 saat tutuyor. Şimdi 20 saatte üzerimizde 25 adet MS gelmiş. Güzel bir MS oranı aslında. Çünkü slot çok yoran bir slot değil. Dönmeniz için çok fazla iteme gerek duymuyorsunuz. Gayet dönmesi basit. Onun üzerinde 9 adet busumuz var.
Fena bir bus oranı değil. Aslında daha fazla olabilirdi diye düşünüyordum ben. Yaklaşık 20 saatte bir 10-12 tane falan en az bus alırım diye düşünüyordum ama kısmet değilmiş. Şöyle 20 saat içinde kestiğimiz bir mob sayısını görelim. Gördüğünüz gibi 17.342 adet mobumuz var şu anda totalde. Şöyle baktığımız zaman 10.333 adet mob kesmişiz. Yani biz yaklaşık olarak 6.011 adet mob kesmişiz. Pardon, 7011 adet mob kesmişiz 20 saatte. Bu da güzel bir mob sayısı aslında, 7000 adet 20 saatte. Yaklaşık olarak 24 saatte de bir 9000'lere doğru yaklaşacağımızı ben düşünüyorum. 20 saatlik süreçte yer yer ben elle RPR'ye gittim. Yer yer Genie Hammer kullandım. Zaten videonun başında size RPR'nizin kaç dakikada geldiğini göstermiştim. Onun haricinde ekstradan RPR masrafını, yani Magic Hammer masrafını, Genie Hammer masrafını düşürmek için neler yapabileceğinizden de bahsetmiştim. Söylemeyi unuttum. 20 saatlik farmda yaklaşık olarak totalde 1800 adet mana potu aldık üzerimize. Bunun 500 adet üstümüzde duruyor. Yani 20 saatte 1300 adet pot harcamışız. Kitapları üzerime gelen coinlerden aldım ben genelde. Yani bankadan ekstradan sürekli kitap çekmedim. O yüzden kitap masrafını ben sayılmış olarak değerlendiriyorum. Bunlar haricinde aktaracağım bir şey yok. 24 saatin sonunda tekrardan birlikte oluruz. Sevgili dostlar, tam farmımızı bitirmek üzere ve kayda girmek üzere hazırlanıyordum ki slot aniden bir boost daha attı. Şunu göstermek isterim size. Kestiğim son ikinci mob'dan attı. Pardon, üçüncü mob'dan atmış boost'umuzu. Bir town atalım. Ben şöyle bir üstümüzü boşaltayım, derleyip toplayayım. Hesap kitabı şöyle sizden önce bir ön hazırlık yapayım. Bunları sonra sizlere aktarmak için tekrardan birlikte olalım. Evet dostlar, geldik zahmetin rahmet olduğu o ana. 24 saatlik farmımızı bitirmiş bulunmaktayız. Ve sizlerle birlikte 24 saat süreç içinde neler yaptığımıza bir bakalım isterseniz. Öncelikle lafıma kestiğimiz mob sayısıyla başlamak istiyorum. Hatırlıyorsanız videonun başında 10.333 adet mob kesmiştik. Videomuzun sonunda 18.758 adet bir mob sayısına ulaşmışız. Yani yaklaşık olarak 8.425 adet mob kesmişiz 24 saatte. Güzel bir rakam bence bu. Öncelikle giderlerimizden bahsetmek istiyorum.
Benim slotta 1500 adet mana potu giderim olmuş. 1920 mana potu harcamışım gider olarak. 24 saat, 24 yani 24 paket geniye, daha doğrusu 12 paket geniye ve 13 adet Genie Hammer harcadım. Ben sadece geceleri Genie Hammer'a bıraktım. Gündüzleri zaten bilgisayar başındaydım. Boş bir zamanıma denk gelmişti ve olabildiğince kendim RPR'mi yapmaya çalıştım. Bu da benim masraflarımı düşürdü. Şayet ki siz 24 saat boyunca AFK bir şekilde yaparsanız, videonun başında zaten bunu size göstermiştim. 40 dakikada bir silahım yanıyordu benim. Mevcut AP'mle 1800 AP ile birlikte, ki ben bu videoyu çekerken şunu çok dikkat etmiştim. Herkesin ulaşılabileceği, çok rahatlıkla ulaşabileceği bir AP'de video çekmek istiyordum. 7 set, artı 6 Icebreaker ve old takılar. Gerçekten 30-40 M'ye direkt toparlayabileceğiniz bir karakter. Şayet dediğim gibi siz 24 saat farm yapacak olursanız full AFK bir şekilde maksimum 36 adet Genie Hammer harcarsınız. Bunu da eklemiş olayım. Giderler ilgili şuna da değinmek istiyorum. İlk başta yani oyun parasıyla ne kadar giderimizin olduğunu hesaplamadan önce bildiğiniz üzere her server'ın GB fiyatına göre PUS fiyatları değişmektedir. Benim oynadığım anlık olarak Destan sunucusunda GB yeni sunuculara göre %30, %25 falan daha düşük. Yani GB diğer sunucularda 100 lirayken Destan'da 70 lira oluyor, 75 lira oluyor. Bundan kaynaklı olarak siz %30, %25 aralığında daha az masrafa sahip olacağınıza ben eminim. Şimdi gelir kısmına geçelim. 10 adet busumuz var 24 saatte ve 24 saatte 24 adet de MS'miz var. Şimdi videonun ortalarında sürekli kayda girmiştim. Şunu da zaten detaylı bir şekilde söylemiştim. İlk 10 saatte inanılmaz derecede bir MS drop attı ve çok az bir boost drop attı. Ama geriye kalan 14 saat içerisinde geceyle birlikte olmak üzere ben de uyandıktan sonra fark ettim. Boost drop'u gitgide azalmış, boost drop'u gitgide artmıştı ve MS dropları azalmıştı. Yani bu demek slot bir boost atıyor, bir MS'ye ağırlık veriyor. Bir boost'a ağırlık veriyor, bir MS'ye ağırlık veriyor. O yüzden biraz dengesiz bir slot. Yani 3-5 saat kalacak arkadaşlara çok önermem. İşe giderseniz bütün gün boyunca çok rahatlıkla bırakabilirsiniz. Karakterler çok rahat bir şekilde dönüyor slotu ve döndüğünüz zaman üstünüzün dolma derdi falan yok. Zaten çok düşük ihtimalle çöp atıyor. Attığı çöplerde genelde 50k, 100k, 300k aralığında. Siz loot'unuzu 500k yapıp rahatlıkla sadece bus ve MS toplayabilirsiniz bu slottan. İkinci olarak da şunu diyeceğim. Benim level'ım 72. 72 level'da bırakmamın bir sebebi var. Bu slotla ilgili bir sebep değil. Bu MS'lerle ilgili sizlere çok güzel bir video hazırlayacağım.
Buna küçük bir dipnot geçeyim dedim hemen. MS dropları ile ilgili size bir video hazırlığı içerisindeyim. Detaylı bir video olacak. Karakterim o yüzden 70, 72 level. Lich slotu benim bildiğim kadarıyla 70 level bir slot. Bunu nereden anlıyorum? Bunu şundan anlıyorum. Knight Online'da şöyle bir algoritma var arkadaşlar. Sizin seviyeniz mobun seviyesinden maksimum 13 level'a kadar yüksekse size coin atabiliyor. Yani şu demek, 60 level bir mobda farm atıyorsanız siz coin drop'u alabilmeniz için maksimum 73 level olmanız gerekiyor. 74 level olduğunuz anda kesinlikle coin drop'u alamazsınız. Ve bildiğim kadarıyla da 7 level'a kadar MS drop'u atabiliyor. Tekrardan örnek vereyim. 60 level bir mobda farm atmak istiyorsanız ve MS drop almak istiyorsanız maksimum 67 level olabilirsiniz. Coin drop almak istiyorsanız maksimum 73 level olabilirsiniz. Lich farmında ben şuna dikkat ettim. Slot'un level'ını tam olarak bilmiyordum. Ama 83 level bir karakterle geldik, kestik ve gördük ki 83 level'a coin atabiliyor slot. O yüzden gönül rahatlığıyla şunu diyebiliyorum ki Lich slotu 70 level bir slottur. 70 level bir slot olduğu için 77 level'a kadar MS drop'u vardır. Yani siz 77 level bir karakterle rahatlıkla bu slotu dönebilirsiniz. Bazı arkadaşları görüyorum 83 level karakterlerle dönüyorlar ama hiçbir şekilde MS drop'u almıyorlar. Sadece boost drop'u alabiliyorlar. Hiçbir şekilde MS atmıyor yüksek level'larda, yani 80-83 civarında. Bu slotlar için ideal dönülebilecek seviye 75-77 civarıdır. Benim tavsiyem 77-75'te kalmanız. Çünkü zaten Elmorad'da ve Luferson'da dönebileceğiniz, farm atabileceğiniz birçok slot zaten 70 level aralığında gidip geliyor. Örnek veriyorum Harpy mesela veyahut da Raven Harpy. Bunlar zaten 70 ve 75 level slotlar ve bu Elmorad ve Luferson'un aslında göz bebekleri olarak görülebiliyor. Bu tarz bir sürü slot var. Bunları da zaten sizlere zaman içerisinde teker teker videolarını aktaracağım detaylı bir şekilde. Şimdi bu mob olayını da aktardıktan sonra sizlerle birlikte bir gelir gider yapalım. Ne yapmışız, ne kadar kârdayız, zararda mıyız bir bakalım istiyorum. Toplamda 1500 adet mana potu harcamıştık. Bu yaklaşık olarak DC Sunderes'ten satın aldığım için ben 8M 200K kadar bir para yapıyor. Anlık olarak destan sunucusunda GB fiyatları nispeten düşük olduğu için PUS fiyatları haliyle şu anda biraz yüksek. Ve benim şu anda 24 saatlik bir geniye masrafım 24M olarak kabul ediyorum. Ki zaten pazar fiyatlarını da aldım bunu. Siz KC ile çekerseniz mutlaka daha da düşecektir bu.
Benim 13 adet Genie Hammer masrafım oldu. Yaklaşık olarak 30 adet Genie Hammer'da pazarda böyle bir 12-13M civarında satın alınabiliyor. Ondan dolayı benim Genie Hammer masrafım bunun yaklaşık olarak 3'te 1'e kadar, yani 4 bilemediniz 5M bir masrafım oluyor benim. Bu hesapta 32-35M kadar benim bir masrafım var arkadaşlar slotta. Peki gelirlerimiz ne? Yaklaşık olarak 16,5 M'lik bir coin gelirimiz var. Bu sattığımız çöplerle de üzerimize gelen coinlerle de birlikte 10 adet busumuz var. Bunu da 22M olarak sayabiliriz. 16, 22, 38M'lik bir nakit gelirimiz var. Buslar zaten direkt nakde çevrilebilen bir şey ve üzerimize 24 adet MS geldi. Burası biraz artık size kalmış bir olay. Ama bunu MS droplarını daha fazla nasıl arttırabileceğinizle ilgili mutlaka size bir video çekeceğim. Ve bunun da hazırlığında olduğumu tekrardan söyleyeyim. Biz ortalama farmlarda genelde MS başına 500K olarak hesaplıyoruz. Ortalamadır bu. Yani çok çok eski bir serverda oynamıyorsunuz RSDS gibi. Ortalama destan ve yeni sunucularda MS başına 500K gayet ideal bir fiyattır. Çünkü bunların yarısından çöp takı dahi alsanız veyahut da üçte birinden çöp takı dahi alsanız ve hepsini kırdırsanız yine aynı olaya denk gelebiliyor. Biz MS başı 500K'dan hesaplıyoruz. Ama bunu tabii ki de hesap kısmına eklemeyeceğim. Ben sadece kasılan coin ve artı 24 adet MS diyeceğim sizlere. Slot ile ilgili aktaracaklarım bu kadardı. Leech Farm'ı bence yapılabilecek bir farm. Eğer işiniz varsa ve çok uzun sürüyorsa bu bilgisayar başında AFK kalma olayınız, rahatlıkla bırakabileceğiniz ve kendini kurtarabilecek bir slot. Benim slotla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı dostlar. Eğer sizin önerileriniz, fikirleriniz veyahut da benim hatalı olduğum yerleri fark etmeniz gibi durumlarda lütfen yorumlarda bunları belirtiniz. Sizlerin yorumları benim için çok değerli. Saygılı bir şekilde eleştirilerinizi kesinlikle yapınız. İstek slotlarınız olursa veyahut da farmlarla ilgili yardım isterseniz mutlaka yorumlar kısmında da belirtebilirsiniz. Onları da elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Söyleyeceklerim bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla ve muhabbetle kalın.